TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Yetişkinlikte güçlü kemiklerin sırrı ergenlik yıllarında saklı. Çocukluk ve ergenlik hayatımızın geri kalanında güçlü kemiklere sahip olmak için kritik dönemler. Peki ergenler sağlıklı bir kemik gelişimi için günün ne kadarını egzersiz yaparak geçirmeli? Kemik gelişimi daha anne karnındayken başlıyor ve genellikle 20'li yaşların ortasında tamamlanıyor. Çocukluk ve ergenlik ise hayatımızın geri kalanında güçlü kemiklere sahip olmak için kritik dönemler. Çünkü bu iki dönemde de kemiklerin hem büyüklüğü hem de dayanıklılığı artıyor. Kemik yoğunluğunuz ne kadar yüksekse kemikleriniz o kadar güçlüdür. Kemik yoğunluğu %80 oranında kalıtsal olsa da egzersiz ve beslenme gibi kemik gelişimini etkileyen faktörler sayesinde kemik yoğunluğunuzun mümkün olan en yüksek seviyeye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Peki kemik gelişiminiz için ergenlik döneminde günün ne kadarını egzersiz yaparak geçirmelisiniz? Yapılan bir araştırmada bilim insanları bu soruya cevap bulmaya çalıştı. Araştırmaya yaşları 11 ile 13 arasında değişen 804 genç kız ve erkek katıldı. Katılımcıların 8 gün boyunca hız ölçer adı verilen bir cihazla gün içinde ne kadar süre aktif oldukları belirlendi. Ayrıca bir günde ne kadar süre uyudukları da kaydedildi. Araştırmacılar daha sonra bilgisayarlı tomografi cihazıyla gençlerin kemik sağlıkları ile ilgili verileri topladı. Sonuçta sağlıklı bir kemik gelişimi için ergenlik dönemindeki gençlerin bir günde ortalama 11 saat uyumaları, 3,5 saat hafif düzeyde hareketli olmaları, 90 dakika orta yoğun fiziksel aktivite yapmaları, 8 saatten fazla ise hareketsiz kalmamaları gerektiği anlaşıldı. Peki egzersiz yapmak neden kemiklerimizi güçlendiriyor? Kemikler canlı dokulardır. Fiziksel aktivite sırasında kemiklerimize etki eden kuvvetler kemiklerimizin bir miktar deforme olmasına, örneğin gerilmesine neden olur. Normalden farklı olan bu gerginlik algılandığında kemikte yeni kemik dokuları oluşmaya başlar. Böylece kemik yoğunluğu artar. Yürüyüş yapmak, koşmak, zıplamak, tenis oynamak, merdiven çıkmak ya da ağırlık kaldırmak gibi yer çekimine karşı yapılan egzersizler kemikleri güçlendirir.
Bilim Genç Sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.